Merhaba arkadaşlar, ben Nazmi. Minecraft Survival'a hepiniz hoş geldiniz. Yani modlu falan değil. Ben modlu çektiydim de karıştırdım. Neyse, hoş geldiniz modluya. Başlayalım işte. En son madendeydik hatırladığım kadarıyla. Evet, madendeymişiz. Şuradan aşağı. Boş ver, biz demirleri alalım. <clears throat> Demirleri aldık. Bir daha GTA San Andreas videosu çekmeyeceğim arkadaşlar. <clears throat> İnşallah GTA Vice City'ye başlamayı düşünüyorum. Yemeğim yokmuş. Eve gidip bir yemek alsam. Kaçıncı kattayız? 34. Bayağı bir yüksekteymişiz. Ben böyle 16-17'de falan sanıyordum. O katlarda genellikle elmas çıkıyor. Demir bir daha mı gördüm? Sanki gördüm gibime geldi ama. Görmedim herhalde. Şimdi biz eve nasıl gideceğiz? Yani nereden gideceğiz? Kazma bitmek üzere. <clears throat> Ne yapacağız? Bura çıkmaz sokak. O zaman bu taraftan değil. Aa, ölüyorum, ölüyorum. Ölüyordum ha, kalbime iniyordu bak. Vallahi kalbime iniyordu. Orada altın gördüm, evet. Bravo, altın. Altın gördüm, alamıyorum altını. Buran ne güzel bir yermiş ya.
Arkadaşlar tek bir çareyle buradan çıkabiliriz. Yoksa ben bulamam. Şimdi şunu bir tane şey yapayım. Meşale bir yapak. Tamam. Şurayı bir aydınlat. Yaratık falan doğup sonra başımıza artmasın abi. <clears throat> Yaratığı falan hallettik diye şimdi. Yukarıya da şuradan kazma yapacağım, iki tane. Taş kazma. O beni yukarı evime kadar çıkarır galiba. Yukarıya da direkt şöyle çıkacağım. Yukarıya çıkmaya başladım. Çok karanlık bir alan oluştu. Şimdi ışık koyacağım, merak etmeyin. Şöyle ışık koydum. Ne şanslıyım ki yukarı çıkarken demir de geldi. Demirleri alayım. Demir önemli tabii. <clears throat> Şimdi siz karanlık hissetmeyin diye ilk önce ben bir yukarı kadar kazayım. Ondan sonra şuraya meşale koyayım, bunu kırayım. Her zaman aynı taktikle gitmek istiyorum. Çünkü karanlıkta ben de kalmak istemiyorum. Şuraya konuyum. O kondu, güzel. Şöyle yukarıya doğru bir çıkış yapıyorum. Arkadaşlar. Yavaş yavaş. <clears throat> Konuşacak bir şey yok. Yine demir çıktı. Burası da çimenlik mi acaba? Enderman var bir yerde. Şunu koy artık. Oo, dur. Demirleri almayı unuttum. Demirimiz bayağı oldu arkadaşlar. 39 tane. Evet, burası çimenlik. Yukarı çıktık ağacın altından.
Geceymiş ya. Anne. Hayır. Ölmek istemiyorum abi. Yok. Yok, ölmeyeceğim. Cidden ölmek istemiyorum. Zaten şurada aç, susuz dolaşıyordum. Öldüm. Uyuyum hemen, sabah olsun. Uyuyamıyorum da. Uyu uyu uyu. Uyuyamıyorum da. Hayır ya, of. Neyim var sandıkta? İyi iyi, sabah oluyor, çok güzel. Çok güzel sabah oluyor. Odun kömürümüz. <clears throat> Sen benim üstüme gelirsen ben de seni öldürürüm abi. Gel. Evet. Nazmi Oyun vs Örümcek. Gel. Gel. Gel sen gel. Aa. Benim eşyalarım nerede? Normalde madene şuradan inmiştik ama şuradan çıktık. Benim eşyalarım nerede ya? <clears throat> Zıpladım. Abi eşyalarım. Tamam, burada mağara varmış. Direkt otomatikman mağarada. Sağ olun eşyalarım, size geliyorum. Neredeyse yalnız eşyalarım. Yumurta geldi tavuğun arkasından. Ben nerede öldüm ya? Abi ben nerede öldüm? Buralarda ölmüş olamam herhalde. Başlayacağım ha. Hemen uçarak şöyle etrafa bakacağım. Burada mı öldüm? Evet, şurada creeper var.
Bir tane ağacın altından çıkmıştım. Buradan çıkmadım. Nerede ya? Yok abi. Çok güzel mağaralar var bulunduğum yerde. Gitti. Eşyalar gitti. Gitti. Acaba orada mı öldüm? Şöyle bak. Hani Sağ Salim diye film var orada diyor. Tam selam veriyordum. Bir de ne gördüm. Kendi arabam üzerime geliyor falan filan diyor orada. Tam bakıyordum ki öldüm. Evin yakınlarında öldüm diye hatırlıyorum ama eşyalar inşallah yok olmadı. Aa burada, burada, burada çok güzel. Çok güzel, bravo. Burada öldüm. T Game Mode 0. Tamam. Hile falan yapmadık. Eşyalarımı aramak için bu gerekliydi. Evimin yakınlarında öldüm dedim. Evimin yakınlarında eşyalarımı buldum. Bu 39 tane demirin gitmesine çok yanan, beni öldüren iskeletten yani yandı ve düşen ok ve çürük et de alayım şuradan. Ok ve kemik. Şuradan şunları da al. Geri ek aldığını. Şeker kamışı. Önemli bir şey. Pek o kadar önemli olmasa da yine de önemli bir şey yani. Kızıltaş. Kızıltaş diyorum. Şeker kamışı. Benim şimdi yemek yemem lazım. Şu çürük eti <clears throat> yiyeyim. İçeriye bir göz atalım. Bol bol ocak yapalım. Şunu da yap. Ben tabelayı ne için kullanmıştım? Ya da tabela bana nereden geldi? Hiç öğrenemeyeceğiz. O yüzden ben elma mı yesem, ne yapsam? Ama elma da yemek istemiyorum bir yandan. Bal kabağımız var. Şunu da şuraya ekleyelim, 16 tane olsun. Ocak yaptım. Ocakları şöyle bir yerleştirelim. Meşalenin. <clears throat> Yerini de değiştireyim. Bir tane daha ocak yapayım.
Ortaya al. Şu şekilde. Heh, şimdi şurada odun kömürü de vardı. Ver abi odun kömürünü. Şöyle 2 2 bölüştüreceğiz. 1 2 1 2 1 2. 2 tane de şundan. Sen buraya. Sen buraya. Sen buraya. Sen de buraya abi gel. Siz de 20 10 19. He. Odun kömürlü olan bir tanesine 9'u ver. Bir şey dursun. Şurada şu bir şey dursun. Şurada şu. Şurada da şu. Şimdi kömürünüz biterse ekleyeceğim ben size kömür. <clears throat> Bir tane şeker kamışı getireyim. Şuraya da ekeyim. <clears throat> Şeker kamışı, bir tane su içeyim. Boğazım gıcıklanmaya başladı. <clears throat> Evet içtim. Arkadaşlar benim mikrofonumun bir sırrı varmış. Yani sırrı derken benim yeni keşfettiğim bir şey. Şöyle bir şey arkadaşlar, hemen anlatayım. Bu mikrofonda soğuk durursa, yani soğuk yerde şey olursa, şunu kaz. Eğer soğuk, yani biraz soğursa, o esnek yer diyordum ya, orası birazcık soğursa istediğin gibi durabiliyor. Ama eğer şey oluyorsa, durmuyorsa, şuradan birazcık, tamam, şundan kazayım. Eğer durmuyorsa da birazcık soğumasını bekleyeceğim. Soğumazsa da bir şekilde soğuturum artık diyecektim. Buradan şu arkadaşımız düştü. Şunu hemen buraya ekelim ve şuraya şeker kamışı tarlasına yapmaya başlayalım. Şöyle küçük bir tarla benzeri bir yer yapacağım şimdi size. Yani size derken kendime. Şöyle bir şey oldu. Ekelim şeker kamışlarımızı. Oradakiler niye çıktı şimdi? Benim sinirimi bozdu bunlar. O zaman siz gelin abi. Gel. Burada zaten şeymiş. Gel sen. 5.
Şöyle 1, 2, 3, 4, şöyle bir tane de ekelim. Zaten yakın zamanda büyür. Ben başka bir yere koskocaman bir tarla yaparım. Buğdaylar büyüyor. Orada bal kabakları da var. Şunlar ne alemde? 9 bu bitmiş. Oo güzel. İyi pişirmiş. 2 tane odun kömürü, 10 tane demiri pişirebiliyor. Bunu öğrendik. Bunları buraya koyalım. Bayağı bir oldu. Ben bir demir kazma yapayım. Şuradan demir kazma. Odun nerede? Ha. Bir tane. Aa, olmadı. Şuradan demir alalım. Bir tane demir kazma yapayım. Geri madene mi insem, ne yapsam? Ne yapsam ya? Odun keseceğim. Evet. Taş balta yapacağım. Ve odun keseceğim. Siz de büyüyün artık. Yemeğe ihtiyacım var çünkü. Zaten havucum falan da yok. Hemen büyüyün abi. <clears throat> Ben 2 tane elma yiyeceğim. Dayanamayacağım. 1, 2, 2. Hadi ya. Yesene abi, ye ye. Ha. Şunu koy. Şuradan taş balta yap. <clears throat> Taş balta yaptım. Koş abi, koş koş koş. Kes ağaçları. Odun bulma kaşar kazandı mı? Ha ha ha. Minecraft'ları açtığımızda güncellendiği için bazen odun bulma başarımını kazandı. Defalarca yazabiliyor. <clears throat> Arkadaşlar bir de şöyle bir şey oluyor. Şimdi ben videoyu YouTube'a atıyorum. Diyor ki bana kalite seçmesi yok. Kaliteyi YouTube kendi seçiyor. Ya da ben şeyi mi değiştirsem, ne yapsam? Video renderlama programını. Neyse ben şimdi render diyorum. Video renderlanıyor. Ondan sonra şöyle bir şeyle karşılaşıyorum. Bak şöyle. Bana şöyle bilgiler geliyor. İşte Nazmi bunun kalitesi düşük. Sen niye düşük kaliteli videolar çektin? Yüksek kalite çek. Falan filan. Böyle şeyler geliyor.
Yine akşam oluyor. Tohum. Bir tanesi büyümüş buğdayların. Ha, buraya ekmiyoruz, tamam. O zaman hemen yapacağım hızlı hızlı yaratıklar gelmeden. Şuraya bir tane ek. Koş abi. Eve hemen. Uyumamız lazım. Hadi hadi hadi. Az önce sanki bir creeper çıktı gibime geldi ama. Şurada ne vardı? Deriler şuraya. Aslında yemekleri alta koysam da. Böyle tavuklar şuraya, bloklar. Şöyle. Bak. Şöyle bir şey yapayım şimdi. Şu sıra şöyle. Toprak, kum falan filan olsun. Kumları şuraya ekle. Ivır zıvır şeyleri. Balkabağı önemli. Yemek hatta balkabağı yemeğe geçiyor. Şuraya. Şuraya. Odunlar falan filan da buraya. Şimdi biz dur. Şöyle bir tane odun kömürü yapayım ben. Uyuyayım da. Yine su içelim. <clears throat> Evet. Odun kömürü oldu. Şimdi bu odun kömürüyle 5 tane pişmesi lazım. Çünkü neyse beni mi vuracaksın? Gel size 2 vurayım da. Kapan sana kapan. Öldüler bile, öldüler. Elma. Orada iskelet vardı. Elma buldum. İyi oldu bence, elma buldum. Yemeyeceğim. Elmayı şuraya koymuş oldum. Tamam. Şuradan bir bakayım. İskelet buraya gelmeye çabalarken anında öldü. Demir madenleri falan da şu şekilde şöyle sıralayalım. Yani bu bir sandık düzeni şimdilik. Şurası boş oldu pek ama olsun. Şimdilik bir sandık düzeniydi bu. Şura pişti. Evet, güzel. 4 tane var. O zaman şu şekilde bir paylaşım yapayım.
Odun kömürü üretim yeri. Şunları koyacağım. Videoyu bitireceğim arkadaşlar. Çünkü telefon titriyor. Yani sizinki titremiyor ama benimki titriyor. Neyse arkadaşlar, ben bunları pişiririm. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın. Abone olmayı unutmayınız. Videoyu falan da paylaşın. Hadi görüşürüz. Gittim ben. Bay bay.